Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere bağlamadaki ikinci pozisyonda Coş Havası isimli güzel bir parçayı göstermeye çalışacağım. Derleyeni Aşık Daimi'ymiş. Ee, parçanın alındığı kişi de Potik İsmail Efendi'ymiş. Solfeje geçmeden evvel arkadaşlar, bağlamadaki ikinci pozisyon bildiğiniz üzere baş parmak üçüncü perde ile dördüncü perde arasında bekliyordu. Burası birinci pozisyondu. Şimdi ise beş ile altıncı perdenin arasında bekleyecek şu şekilde. Do diyezle bekleyecek. Zaten donanımda do diyezimiz var arkadaşlar. Üçüncü parmakta re'ye ulaşacağız. Re, do diyez, si natürel kullanacağız arkadaşlar. Re, do, si natürel. Solfej. Re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Es, fa, re, mi, re, re, do, re, do, si, si. Es, fa, re, mi, re, re, do, re, do, si, si, si. Re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si, si. Re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Es, fa, re, mi, re, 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 es, sol, fa, mi, re, es, sol, fa, mi, re, es, sol, fa, mi, re, re, do, re, do, si, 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 re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, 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 re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si, es, fa, re, mi, re, re, do, re, do, si, si, es, fa, re, mi, re, re, do, re, do, si, si, do, la, si, sol, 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 re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si, es, fa, re, mi, re, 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 es, sol, fa, mi, re, es, sol, fa, mi, re, es, sol, fa, mi, re, re, do, re, do, si, si, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. İkinci sayfaya geçiyorum.
İkinci sayfanın birinci ölçüsündeki arkadaşlar bir motif eksik kalmış. Es, si, la, si, la, si, la, si, la, si, la üç dörtlükte kalmış. dört dörtlüğe tamamlamak için bir motif daha si, la, si, la ekliyorum. Es, si, la, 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 do, la, si, sol, do, la, si, sol, do, la, si, sol, do, la, si, sol, la, sol, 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 sol, es, sol, fa, es, la, sol, es, si, la, es, do, si, es, re, do, es, mi, re, es, re, do, es, do, si, es, re, do, es, do, si, es, si, la, do, si, es, si, la, es, la, sol, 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 fa, mi, re, re, do, re, do, si, si, es, sol, fa, mi, re, re, do, re, do, si, si, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Buradan en başa dönebiliriz arkadaşlar. Şimdi parçanın bölümlerine geçelim. Birinci ölçüdeki re, do, re, do kısmımız arkadaşlar çekmeyle olacak. Re'ye tezene vuracağız. Do diyezi çekerek seslendireceğiz. Re çek, re çek, re çek, re çek. Alttan re'yi hepsine vurabilirsiniz. İlk tezene üst tele. Bu şekilde re, do, re, do çalışması yapabiliriz. Re çek, re çek, re çek, re çek, re çek, re çek, si, si. Si, si de hem do diyezi hem si'ye basabilirsiniz. Güzel bir armoni oluyor. Re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. İkinci porte. Es, fa, re, mi, re. Burada birinci pozisyona dönüyoruz. Es, fa, re, mi, re, re, do, re, do, si, si. Es, fa, re, mi, re, re, do, re, do, si, si. İkinci portenin ikinci ölçüsü si, re, do, re, do, re, do diye başlamış. Si, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Si üstten vurup re, do gene alttan devam edebiliriz. Yani si, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Si gene do diyezli armoni halinde. Si, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Si, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Es, fa, re, mi, re, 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 es, sol, fa, mi, re. Evet, buralarda bir şey yok, geçiyorum. Es, sol, fa, mi, re. Re, do, re, do, si, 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 re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, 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 re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si, es, fa, re, mi, re, re, do, re, do, si, si, es, fa, re, mi, re, re, do, re, do, si, si. Geldim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört.
Altıncı portenin sonuna geldim. Do, la, si, sol bölümüne. Do gene do diyez, si, si bemol oldu bu sefer. Gene birinci parmak, pardon ikinci pozisyonda böyle kalabiliriz. Do çek, si çek. Do, la'yı çekerek bulacağız. Do, la. Si bemol'e bir ile basıp si, solü de çekerek. Do çek, si çek, do çek, si çek, do çek, si çek, do çek, si çek. sekiz adet bundan yapıyoruz. Sonra gene re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, si, si. Es, fa, re, mi, re. Es, fa, re, mi, re, es, fa, re, mi, re, es, sol, fa, mi, re, es, sol, fa, mi, re, es, sol, fa, mi, re, re, do, re, do, si, si. Evet, birinci sayfayı böyle tamamladık. Şimdi ikinci sayfanın başında es, si, la, si, la, si, la, si, la, si, la. Oraya bir si, la, si, la daha motif ekleyeceğiz. Es, si, çek, si, çek, si, çek, si, çek, si, çek, si, çek, si, çek. Bunda si ve la'yı aynı anda basıp çekme hareketi yapabiliriz. S'i vurduk, Si'yi alttan vurup çekeceğiz. S, si, çek, si, çek, si, çek, si, çek, si, çek, si, çek, si, çek. Do, la, si, sol'ü bu sefer birinci pozisyona döndüğümüz için do, çek, si, çek, do, çek, si, çek. Do'yu üç ile gidebiliriz. Do, la, si, sol. Do, çek, si, çek, do, çek, si, çek. Bu şekilde yapacağız. La, sol, sol. Burada sol, fa, sol'ü tek harekette alttan yapabiliriz. Sol'ü alttan vuracağız. Çekip çarpacağız. Sol çek çarp. Sol fa sol. La, sol sol. La, sol sol la. Sol sol la. Sol sol la, sol sol la, sol sol la, sol sol la, sol sol. Sonra da tabii ki hızlanıyor. La, sol sol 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 la. En son vurduğum S'in la'sıydı. Es, sol, fa, es, la, sol. Burada iki bir, üç bir, iki bir, iki bir, üç bir, üç bir şeklinde gideceğiz. Es, sol, fa, es, la, sol, es, si, la, es, do, si, es, re, do, es, mi, re, es, re, do, es, do, si, es, re, do, es, do, si, es, si, la, es, do, si, es, si, la, es, la, sol. Sol, sol, fa, mi, re, re, do, re, do, si, si, es, sol, fa, mi, re, re, do, re, do, si, si. Evet, ikinci pozisyonu kullanmak adına bu parça gerçekten yararlı olacak arkadaşlar. Sonra size üçü, üçüncü pozisyon ve dördüncü pozisyon, en sonunda Deli Derviş'i çalacağız beşinci pozisyonda. Sonra da bağlamadaki pozisyonları bu şekilde tamamlamış olacağız arkadaşlar. Zor bir parça ama keyifli gerçekten.
Evet. Zor Parçalar serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki derslerde gene e, üçüncü pozisyondan devam edeceğiz. Malatya türküsüyle. Sonra Arpa Buğdayda neler var? Sonra Deli Derviş var. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.